Herkese merhaba. Pozitif İnsan Kaynakları YouTube kanalına hoş geldin. Ben Fatma İsaoğlu ve bugün konumuz yeni mezunlara özel. Mezun olduktan sonra yaşanacak ilk iş deneyimi kariyerinin sonraki aşamaları için kritik önem taşıyor. Peki dijitalleşen ve pandemi süreciyle beraber değişen bu dünyada şirketler adaylarda hangi kriterlere bakıyorlar? Aktif iş arayışında olanlar nasıl bir yol izlemeli? Mezun olduktan sonra yüksek lisans hemen başvurmalı mı, başvurmamalı mı? Tüm bu soruların cevaplarını Renault Oyak Eğitim Enstitüsü Müdürü Arda Kına'ya soralım. Hoş geldiniz Arda Bey, nasılsınız?
Teşekkürler Fatma, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle izleyenlere Arda Bey'i bir tanıtayım. Arda Kına, Oyak Renault Eğitim Enstitüsü Müdürü ve bugün çok güzel bir sohbette buluştuk. Tekrardan hoş geldiniz Arda Bey. <laughs>
Sağ ol, teşekkür ediyorum davetin için öncelikle.
Arda Bey, ben direkt konuya girmek istiyorum. Çünkü şu anda hani bayağı bir trend ve çok yeni mezun var.
Tabii ki.
Çok sıkıntılı, kaygı problemi yaşadıkları bir konudan bahsedeceğiz bugün. Z kuşağı da ilklerini bu yıl mezun etti ve iş hayatına bir giriş yapmaya başladılar.
Evet.
Peki hani dijitalleşen ve değişen bir dünya var, var ve pandemi süreci de geçirmiş bir dünya ile karşı karşıyayız ve adaylarda da aranan özellikler epey bir değişti. Peki şunu sormak istiyorum. Dijitalleşmiş ve pandemi süreci geçirmiş bir dünyada işverenler adaylarda ne gibi kriterler arıyor?
Evet ya bahsettiğin gibi hani pandemiyle beraber dünya iyice farklı bir hale aldı. Bu VUCA dediğimiz belirsizlik, e, işte muğlak, kompleks bir dönemde. Bir de pandemi çıkınca iyice böyle bir e, sis bulutu e, kapladı ortalığı. Tabii iş hayatı da bununla beraber evrimleşti, değişti. Fakat bence değişmeyen e, bazı şeyler var. Şirketler çalışanları işe alırken e, daha çok böyle tutum ve davranışlara odaklanmaya başladılar. Yani özellikle bugünlerde daha da bunun üzerine e, düşüldüğünü ben görüyorum. Hatta öyle ki böyle e, kişisel, kişilik envanterleri yapılarak iş görüşmelerine öyle e, geliyor çalışan çalışma adayları ya da işe başvuru yapan kişiler.
Hı hı.
E, bu noktada da daha çok şirketlerin değerlendirdiği tutum ve davranışlar oluyor. E, soft skill dediğimiz, bu hard skill dediğimiz teknik beceriler ise daha düşük bir kısımda kalıyor. Şöyle bir geçenlerde okuduğum bir makalede, Amerika'da yapılan bir araştırmada e, işe alım yapan yöneticilerin yüzde yetmiş beşi işe alma sebeplerini tutum ve davranışlara göre belirlediklerini söylemişler. Yani bu tutum ve davranışlar daha ön planda fakat teknik yetkinlikler daha arka planda kalıyor.
Hı hı.
Bunun da sebebi aslında şöyle bir motto var özellikle. Bu ki Türkiye'de de bence hani yüzde yetmiş beş gibi olmasa da bayağı yüksek bu yüzde.
Hı hı.
E, davranış için işe al, becerileri geliştirirsin gibi bir motto var. Yani bu Amerika'da çok uygulanıyor. Yani işe alımı davranıştan yap. Çünkü kurum kültürüne, işte iletişime, öğrenmeye açık insanları alırsan bir şekilde teknik becerileri geliştirebilirsin. Bu mantık günümüzde hala geçerli ve devam etmekte. O noktada da yani insanların tutum ve davranışları bence işe alımda daha ön planda, daha öne çıkmakta. E, teknik yetkinlikler önemli değil mi? Onlar da önemli. Özellikle bazı pozisyonlarda örnek veriyorum. İşte bir CATIA bilgisi gerekiyorsa evet o programı kullanıyor olmak çok çok önemli. Ee, ama sonuçta bunlar öğrenebilir şeyler. Eğer bir kişide e, o davranış tutum pozitif, öğrenmeye açık bir yapı varsa gerçekten şirketler zaten eğitimlerine, ben kendim işte eğitim enstitüsü yöneticiliği yapıyorum. Ee, en iyi şekilde en kaliteli eğitimleri şirketlerde çalışanlara sağlıyoruz.
Peki, şunu merak ettim. Tutum ve davranışlar dediniz. Bunlardan öne çıkanlar neler?
Ya şöyle söyleyeyim, aklıma gelen ilk üç tanesini söyleyeceğim. Gerçekten bunlar çok çok önemli. Hem benim açısından ben çoğu yöneticinin de bunlara dikkat ettiğini e, düşünüyorum. Birincisi iletişim.
Hı hı.
Yani e, iletişim şöyle düşünmek lazım. Tabii o e, birden çok şey içeriyor ama e, iletişim temeli bu işin. Ya bir şeyi nasıl anlattığın çok önemli. Her şeyi çok iyi yapabilirsin. Çok güzel başarılar elde edebilirsin ya da ortaya koyduğun işler gerçekten çok iyi olabilir. Ama bunu anlatmayı beceremiyorsan ya kıymeti gerçekten çok düşüyor. Ben birinci olarak iletişim diyorum. Tabii bu iletişimde e, temel şeyler var. Bir tabii önemli olan iyi bir dinleyici olacaksın. İletişimin temeli o. Karşısındakinin ne söylediğini önce bir anlamak lazım. İyi dinledin, anladın. Sonra da ona güzel cevap verebilecek bir yetkinliğe sahip olmak lazım. Bence gençlerin iletişimine çok önem vermesi ve bunu geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun geliştirebileceğini de çok çok e, gördüm. Yani geliştirilebilen ve kuvvetli bir alana dönebilen bir yer iletişim. E, birinci aşama bu. İkincisi öğrenebilme. Şimdi bu öğrenebilme ne? Öğrenebilme aslında değişimin temel e, yapı taşı. Hatta e, günümüzde en popüler şey şu, işte learn, öğren, unlearn, öğrendiğini unut, sonra relearn, tekrardan öğren. Evet, bunu yapabilen, bu döngüyü sağlayabilen herkes gerçekten bence iş hayatına atıldığında çok çok başarılı olmaya açık insanlar. Yani hani şu anda bugün bir şey öğreniyorsun diyoruz ya, VUCA dünyası. Bugün öğrendiğimizin yarın geçerliliğini kaybetme olasılığı var. O yüzden o öğrendiğini unutup tekrardan farklı bir yöntemle yeni bir şey öğrenebiliyor olman lazım. Öğrenebiliyor olmak, değişebiliyor olmanın, adapte olabiliyor olmanın birinci aşaması. Okey.
İletişim, öğrenme, bence en önemli yetkinliklerden biri, üçüncüsü bir takım oyuncusu olabilmek.
Evet.
Artık hayatta bireysel bir şey yok. Yani iş ortamı bir takım birlikteliği, beraber bir şey ortaya koyabilmeyi gerektiriyor. Collaboration dediğimiz şey. Bu çok çok önemli. Ee, o yüzden ben genç arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yani yalnız kurt olmak iş hayatında bence başarıyı getirmeyecektir. Birlikte beraber yapmak, birkaç kişiyle yeni bir şey ortaya koymak veya beraber çalışmaya açık olmak, o iletişimi, e, pozitif başta dediğimiz o iletişimin kuvvetli yönünü takım oyuncusu olmayla da birleştirirseniz gerçekten bu iş hayatına atılırken çok çok sizi bir adım öne çıkaracağını ben burada garanti diyorum. Yani o kadar söylüyorum. Ya bu üç tane yetkinlik çok önemli.
İnşallah öyle olur. <laughs> Peki şunu sor.
Umarım yani yani ben tabii lütfen.
<laughs> Devam ediyorum sorularıma. Sizin diyeceğiniz varsa buyurun.
Yok yani bu üç yetkinlik diyorum ya, yani bu üç yetkinlik e, işe alımlarda, yani işe girmek isteyen kişilerde bir adım öne çıkmak için çok önemli. Bir noktanın altını çizmek istiyorum. Şimdi tabii iletişimde e, ben her seferinde, her yerde, her konuşmamda söylüyorum. İletişimin en önemli şeyi de bir yabancı dil. Yani bunu her yerde söylemeyi ve tekrar etmeyi uygun buluyorum. Çünkü şu anda artık neredeyse tüm firmalar global firmalar. Ya ihracat yapıyorlar ya ithalat yapıyorlar. Yani yurt dışıyla bağlantısı var her şirketin. Üç aşağı beş yukarı. E, buralarda çalışmak istiyorsanız yabancı dil bilmeden maalesef e, oralarda işe alınma ihtimali düşük. Ne olursa olsun en az bir yabancı dili, hangi dil olduğundan bağımsız konuşuyorum. En az bir yabancı dili ana dilimiz kadar iyi konuşuyor, anlatabiliyor olmamız ya da işte oradakiyle bir iletişim kurabilecek seviyede olmamız önemli. E, bu noktada da bence arkadaşların buna dikkat etmesine fayda var. Yani işe girişlerde de e, diğer bir e, artı bu olacaktır.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Ee, diğer sorum şu olacak. Yeni mezun adaylar tabii ki de okul bittiğinde bir işsizlik çukuruna düşüyorlar. Peki bu yeni mezun adaylar neler yapmalı?
Evet.
Gerçekten neler yapmalı? Yani nasıl iş bulabilir?
Evet, ya dediğin gibi şimdi e, şey e, orası bir kaynayan kazan iş hayatı. E, pandeminin başında biraz bu iş e, fırsatları düşmüştü ama şu ara görüyorum yine iş ilanları çok fazla ve iş fırsatları çok fazla.
Hı hı.
O noktada e, eğer gerçekten bir iş e, bulma hedefiniz varsa önce bunu bir araştırarak başlamanız lazım. Kendi, kendine uygun iş ne var? Yani kendi yetkinliklerin, becerilerin, tutum davranışlarına uygun önce bir iş şeyine bakacaksın. Ondan sonra o araştırmaya gittikten sonra o ilanlara başvurmak tabii ki birinci öncelik. Bundan sonra tabii o ilana başvururken senden bir e, özgeçmiş bekliyor işverenler, iş yerleri.
Bence önemli olan işlevsel bir özgeçmişe sahip olmak. Yani çok iyi özgeçmiş, böyle sayfalarca her şeyin yazılı bir özgeçmişten bahsetmiyorum. İşlevsellik önemli. İçindeki bilgiler seni diğer o işe başvuran kişilerden nasıl ayrıştıracak? Farklı ne yaptın?
Hı.
Yani çünkü o işe yüzlerce kişi başvuruyor. Onlardan seni ayrıştıracak bir konu olması lazım. Sen nerede farkını ortaya koydun? Nerede bir e, projeye imza attın ya da nasıl bir e, değişik yaptığın bir uygulamayla hayata, bir insanla, insanlara, bir şirkete, başka bir yere katkıda bulundu ya da üniversitede bir projeni. Ya bunu çok iyi anlatabiliyor olmak lazım. Bunun için de sayfalarca C V'ler, işte yirmi tane sertifika, otuz tane katıldığın etkinlik, bunlara hiç gerek yok. C V'de seni diğer insanlardan farklı gösterecek, orada senin farklı olduğunu hissettirecek birkaç temel şey çok önemlidir. Bence o yüzden işlevsel bir C V, özgeçmiş çok önemli. Bunun nasıl yapıldığına bir araştırsınlar. O ayrı bir konu, onu da başka bir zaman başka ortamlarda da tartışırız. Ama ikincisi bu, araştırdık. Başvuracağımız yere işlevsel bir C V ile gidiyoruz.
Hı hı.
Ee, bir de şimdi bazı ilanlarda tabii böyle bir tecrübe sorusu geliyor. Tecrübe, tecrübeli diyorlar. Yani yeni mezunların en büyük sıkıntısı ya işte ilan var ama tecrübe isteniyor.
Evet.
Evet, ya o noktada ben şunu öneriyorum. Ya tecrübe ille gidip çok büyük bir şirkette üç beş sene çalışmak da değil. Gerçekten önüne bir fırsat geldiğinde o ilk iş ararken en büyükle başlamak yerine e, gerçekten sana bir böyle bir mihenk taşı olacak, sana bir adım attıracak bir şirketten, bir yerden başlayabilirsiniz. He-, hemen en iyisine birde bir ulaşmak her zaman mümkün değil. O tecrübeyi yolda kazanın. Yani orada elde etmeniz lazım. Yaptığınız bir staj, e, ya da işte yaptı, gittiğiniz küçük bir şirkette küçük bir çalışma da size o tecrübeyi kazandırıyor olabilir. Karşı tarafın beklentisini karşılıyor olabilir. Ben çok önemsiyorum. O yüzden diyorum yani çalışmak çok önemli. Yani ne yaptın işten bağımsız. Yani o çok, onun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Yani o başvurduğun işle alakalı olabilir, alakası olabilir ama iş hayatına atılmış olmak, bir yerde e, o çalışma hayatının tozunu yutmuş olmak çok önemli diye düşünüyorum. Tabii e, en son şeyde bir network, bir çevre, bir e, tanıdık havuzun olması lazım. O insanlara iş aradığını bildirmen, bilmeleri lazım ki bu fırsatlar daha çok böyle network'ten çıkar iş fırsatları.
Hı.
Burayı da çok önemsiyorum açıkçası. Ee, bir de bir soru geliyor bana Fatma bu konuşma yaptığım zamanlarda. Ee, onu da sana burada paylaşayım hazır fırsat bulmuşken. Yüksek lisans bana bir katkıda bulunur mu? Böyle bir soru geliyor. Benim kendi görüşüm ve tecrübem şöyle. Eğer okuldan mezun oldun, yüksek lisans hemen yapıyorsan Ya da elinde bir yüksek lisans fırsatı var, bir çalışma fırsatı var. Yani mezun olduktan sonra ben çalışma fırsatını seçmeni öneriyorum. Seçmelerini öneriyorum arkadaşlar. Yüksek lisans çalışırken de yapabilirsin.
Hı, evet.
Yani yüksek lisans yapacağım diye bir çalışma fırsatını bence kenara koymayın. Çünkü yüksek lisans bir iş tecrübesi değil. Fakat yüksek lisans çalışırken yapabileceğiniz bir şey.
Evet.
O noktada üniversiteden mezun oldum, ne yapayım? Önce bence bir iş bul. Çalış, çalışırken gerçekten yüksek lisans yapma fırsatı önüne gelecektir. Çok daha konforlu yapacaksın. Ee, öğrendiklerini belki iş hayatında uygulayabileceksin. Öyle bir ortam oluşacak. O noktada benim tavsiyem, bu soru çünkü gelecek yani. Sana da gelecektir arkadan belki bunu yayınladıktan sonra. O noktada yüksek lisans çalışırken de yapılabilir. Lütfen önce iş bulup bir e, tecrübe kazanmaya odaklanın diyorum.
Tamamdır. Peki son olarak artık hani bu anlattıklarınızdan baz alarak yeni mezun adaylara bir tavsiyeniz var mı?
Ee, ya valla işte şey bahsettik, dedik ki özellikle tutum ve davranış ön planda işe girerken. Çünkü şirketler kurum kültürüne uyacak çalışanları istiyor. Burada üç tane şey saydık senin hem de tekrar etmiş olalım. Dedik ki iletişim, öğrenebilme e, ve de takım oyuncusu olabilme.
Evet.
Tamam, ya bu çok önemli. Bu üç. Onun arkasından da işte e, iş bulmak için birkaç tane yöntem işte araştıracaksın. Güzel, işlevsel bir özgeçmişe sahip olacaksın. Ee, arkasından işte tecrübe edinebiliyorsan edineceksin. Staj olur, küçük çalışma olur. O hedefe giden yolda, yani hedefin daha yukarıdaysa bile oraya çıkmak için e, adım adım gitmekte fayda var. Zıplayıp tutunmak her zaman kolay olmuyor. Onu yapan da var ama zıplayıp tutunmaya çalışıp elip kayıp düşenler de var. O yüzden merdivene basamak basamak çıkmakta fayda var diyorum. Bir de tabii network'ün olsun dedik. E, tüm bunları hallettiğimiz durumda da birazcık ben diyorum ki umudunuz olsun, bir hedefiniz olsun. Çünkü e, umutsuzluğa kapılmak bir çözüm değil. Bazen istediğimiz şey hemen ertesi gün olmuyor. O yüzden o vizyonunuza, hedefinize giden yoldan gerekli e, planlamayı yapıp adım adım ilerlemek. O umuda hep sahip olmak lazım ki istediğiniz şeye ulaşabilirsiniz. Yani bu çok önemli. E, yeni mezun arkadaşlarda bir umutsuzluk bazen ben seziyorum. Ne olur o duyguyu üzerinizden atın. Gereksiz bir şey. Sonuçta yapmak istediğiniz şeye bir hedefiniz varsa onu karşınıza koyacaksınız. Oraya gitmek için ne yapmam gerektiği yazın. Yazılı olarak gerçekten çok önemli. Yani düşünmek değil. Ben şunu istiyorum. Okey. Onun için ne yapmam lazım? A, B, C, D. Okey, süper, yazdıktan sonra da onları uygulamaya çalış. O yol haritası gerçekten senin hedefine ulaştıracaktır diyorum.
Doğru.
Yani umut önemli. Son mesajım da bu olsun.
Doğru. <chuckles> Arda Bey, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol beni ağırladığın için. E, güzel bir konu da seçmişsin. Gerçekten tam böyle işte okullar şu anda bitti. E, yeni mezun arkadaşlar da böyle bir bu konuda merak da duyuyorlar. E, ilgilerini de çekecektir diyorum. Umarım da onlara yardımcı olabilmişizdir.
Evet, son olarak ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan merak ettiğiniz soruları yorum kısmından bize iletmeyi unutmayın. E ne diyelim Arda Bey? Hoşça kalın. <laughs>
Görüşürüz. Hoşça kalın. Herkese iyi günler.